Hafta sonu gazete okurken Mini Cooper'la gezmek ister misin, yarışmak ister misin adı altında reklam gördüm. Mini Cooper'la yarıştım. Daha sonra beni aradıklarında işte Mini Cooper'la yirmi dört saat gezme hakkını kazandınız dediler. Ben de teşekkür ettim. İşte bugün de Mini Cooper'la geziyoruz. Mini Cooper'ın gezmesini bugünü seçtiğim için şöyle iyi oldu. Hem eşime Sevgililer Günü hediyesi babında oldu. Ona sevindik. E, tabii hiç hayatımızda da böyle bir arabaya binemeyiz. Memur insanlarız. O yüzden dolayı hoşumuza gitti. Geziyoruz. Akbank'a da teşekkür ediyoruz.